Din pazarlandığı gün dinsizlik olur. Hatta dinsizlikten daha ağır zarar verir. Niye? Pazarladığın şey diyor Kindi, senin değildir. Satın alanındır. Evet, bir şeyi satıyorsan eğer artık senin olmaktan çıkmıştır, satın alana geçmiştir. Satan dinsizdir diyor. Dinini satan dinsizdir. En son cümlesi de bu. Ne muhteşem değil mi? O gün görmüş bunu. Düşünün, Kindi'nin vefat tarihi 257 mi 3 mü? Öyle olması lazım. Yani Hicri 250'ler Kindi. Dört kişi gömdü mezara bu aslan adamı, bu adam gibi adamı. Bu ümmetin bilinen formel manada ilk filozofu. İlk filozof Kindi. Muhteşem eserleri var. Sadece 12 tanesi psikoloji konusunda. Bugünden geriye 1200 yıl önce yaşamış bir adamdan bahsediyoruz. 1250 yıl önce yaşamış bir adamdan bahsediyoruz dostlar. Ne diyorsunuz siz bu işe yahu? Çıldırtmışız insanımızı, delirtmişiz o gün. Kindi'yi kafir ilan etmişler. Sebep ne mi? Suların, denizlerin gelgit olayı ala aya bağlıdır dediği için. Tabii, tabii. Eş'ariye göre eşyanın tabiatı yoktur. Sıcaklık ateşin tabiatından değildir, soğukluk karın tabiatından değildir. Sen elini vurduğun anda yaratır Allah karda soğukluğu. Vay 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 vay. Allah'ın kudreti kaçıyordu, siz tuttunuz ha. Ha? Yani Allah sıcaklığı ateşte, ateşin tabiatı kıldı desek Allah'ın nesi eksilir? Kudreti gidermiş, kudretine halel gelirmiş. Yani kudreti gidiyordu, Allah elden gidiyor, tutun. Dedin öyle mi? Aman yarabbim. Öyle olmasa zaten Eş'ari akaidi diye 51 maddelik bir akaid yazar mıydı oturup da? Eş'ari'nin bu dine akaid yazmasına gerek mi var? Kur'an yetmiyor mu inanmak için, inanç manzumesi için? Ha? Yetmemiş mi? Niye akaid yazıyorsun? Sana gelinceye kadar mesela akaid yok muydu? Hiç kimse neye inanacağını bilmiyor muydu? Sanki 3. yüzyılda yaşadın. 4. yüzyılın başına kadar. Yani saçımı başımı olmayan yolasım geliyor da daha İbn Hazm'a girmedik. İlletlilik küfürdür diyen. Selam olsun, İbn Hazm'ı severim ya. Yani büyük adamların büyük hataları da olabiliyor demek ki. Bizim de var hatalarımız hiç şüphesiz. Ama bu kadar da olmaz arkadaş ya. Yani şu şunun sebebidir demek küfürdür diyor. İlhattır diyor. Dinsizliktir diyor.
Allah Allah, şu şunun sebebidir demek. Niye? Onu onun sebebi yapsak ne olursa Allah yapmışsa, yani sebep sonuç ilişkisini niye bu toplum, bu ümmet bilemedi? Şu ana kadar niye keşif açısına, keşif deyince ne aklına geliyor? Şapkadan çıkan tavşan, keramet. Niye keşif yok? Niye bilimsel keşif yok? Niye olsun ki ya, küfür demişler zaten. Sebeplilik küfürdür dedikten sonra adam sebep sonuç ilişkileri üzerinden eşyayı okur mu? Ya buralara girdin mi çıkamıyorsun da ne yapayım, nasıl edeyim? Au, bitmiş.